Sevgili izleyenlerim, e, biz sardalyayı evde aynı şimdi anlatacağım şekilde temizliyoruz. Çok kılçıklı bir balık bu. Şimdi, e, pardon, hem kılçıklı balık hem de e, çok e, aşırı aşırı pullu bir balık. Evet. Şöyle vücudunu pullardan arındıralım. Evet. Lezzetli, güçlü güçlü lezzeti olan balıklardan birisi. Çok kılçıklı yalnız. Konservesi vesaire yapılan balıklardan birisi. Yine yanaktan şöyle kesiyoruz. Evet. Şöyle kulaklarını, solungaçlarını da aldık mı? Balık bu kadar. Evet. Şu anda sardalyamız tam olarak sardalyamız tam olarak temizlenmiş oldu. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.